PETA video yayınlamış bir tane. Bu videoda zaten göreceksiniz. Köpeğin kafasına iğne batırıyorlar. Canlı, uyumuyor. Herhangi bir sedasyon altında değil. Kolunun altına bastırmış ve saplıyor yani o iğneyi oraya ve bunun muhtemelen bu kozmetik ilaçları olsun, bir sürü ilaç araştırması olsun, bunlarla alakalı bir durum sebebiyle bu deneyin yapıl, yapıldığını düşünüyorum. Yani hani ilaçların, bir şeylerin geliştirilmesi için kimi insanlar hayvanlar üzerinde deney yapılmasını okey görebiliyorlar, haklı görebiliyorlar. Yani bu benim kabullenebildiğim bir şey değil. Bir canlı varlık üzerinde korkunç acılar meydana getirerek bunu yapmak bir vahşet. Yani başka hiçbir şey değil. Bir korkunç bir durum bu. Ama kimileri işte bazı araştırmalar sebeple, e, sağlık durumları sebeple, insanlara hizmet eden durumlar sebeple bunların yapılması gerektiğini savunuyor. Aslında konu da bu değil. Konu şu. Bunu, bu videoyu izleyip hala hayvan deneyi yapan firmalardan, e, kozmetik sektöründen, supplement yani destekleyici gıda sektöründen ürün tercih eden insanların yokmuş gibi buna devam etmeleri. Ama kabul edilebilir bir şey değil, biliyorsunuz değil mi? Bir sürü hayvan deneyi yapan kozmetik şirketi var. E, takviye edici besin, ilaç vesaire bunların şirketleri var. Hayvanlar üstünde destek veren ve insanlar fütursuzca işte alışveriş sitelerinden sepete ekle, sepete ekle, işte cildime süreyim, yüzüme süreyim. Bu böyle bir şey olmamalı. Yani bazı, madem birlik olup işte bizim ülkemizdeki bu katliamlara engel olacak birliği olamıyorsak yaptığımız tercihler konusunda dikkat ederek engel olmalıyız belki de. Yani bunu bu, bu kabul edilebilir bir şey değil ve bu videoyu görün, izleyin, bu hesaba girin, inceleyin. Yani tarafınızı belli edin işte ya. Maymun olsun, köpek olsun, civciv olsun hiç fark etmez. Hepsine işkenceyle bunu uyguluyorlar. Buna izin vermeyin. Bu doğru bir şey değil.